Sevgi, füme bir kravatım vardı, bulamıyorum. Nerede?
İçeride ütü masasının üstünde.
Matematik defterimi bulamıyorum.
Koltuğun üstünde canım.
Tokamı bulamıyorum.
Kafanda canım, kafanda.
Uzun zamandır kravat takmadım da. Nasıl oldum?
Harika. Ben nasıl görünüyorum?
Çok güzel. Çocuklar, hadi daha ilk günden işe geç kalmak istemiyorum, hadi. Çok korkuyorum ya.
Şşş, sakin ol. Her şey yolunda gidecek, merak etme.
Ama resim çizmek başka bir şey, öğretmek başka bir şey.
Güven bana. Benim sana güvendiğim kadar güven bana, tamam mı? Harika olacak her şey.
Umarım.
Sonunda kapıyı kıracağım olacak ha. Aylin!
Ya tamam.
En son ya tamam deyişinin üstünden on dakika geçti ya.
Ya suyla sabunla çok işi olurmuş gibi.
Ayda bir yıkanıyorum. Bugün de aybaşı. Sana ne?
Vallahi çok komiksin ya.
Öyle.
Eminim Çağla da çok gülüyordur bu bayat esprilerine.
Sabah sabah ne Çağla'sı ya? Deli midir nedir?
Hadi, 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 hadi diye diye dilimde tüy bitti. Hadi.
Geldik.
Tilki abi banyoda.
Tilki! Tilki hadi ama.
Ay bir girdi mi çıkmıyor ki. Yıkan yıkan temizlenemedi. Ne kadar pisse artık.
Tamam ya, geldik.
Kırmızı alarm, Reyhan saldırısı. Herkes sığınaklara.
Yüzbaşı Reyhan sabahları hakkında rapor verin.
Devredeler binbaşı.
İşiniz gücünüz muzurluk.
Sevgi Hanım.
Bir gelişme mi var?
Kızınızı kaçıran adamın eşkaline ulaştık.
Gerçekten mi?
Bu adamı tanıyor musunuz?
Hayır. Burak.
Delikanlı, bu adamı tanıyor musun?
Bu o. Derya'yı kaçıran adam bu.
Kim bu adam? Ne istiyor benim kızımdan?
Kuzgun Acar, eski bir kalp cerrahı.
Patron. Patron. Söylediğiniz yere geldik.
Efendim, söylediğiniz mevkiye geldik. Tabii efendim. Derya Elif yanımızda. Tamam efendim. Geliyoruz. Şuradan sola gir.
Nefes alamıyorum.
Boğuyor muyum seni canım?
Lütfen espri yapma çünkü yapamıyorsun.
Allah Allah. Çağla bayılıyor vallahi.
Çağla burada.
Çok ayıp.
Çocukların yanında. Bunlar güzelmiş ha. Bunlardan ben de alayım ya bir tane. Kafa dinlemiş olurum.
Aklım almıyor Mehmet. Yani gerçekten aklım almıyor. Bir kalp cerrahı benim kızımdan benden ne istiyor olabilir ki anlamıyorum.
Hiçbir fikrim yok. Ama polisin dediğini... Bir dakika, bir dakika. Bu polis bizi nasıl buldu? Yoksa onların adamı falan olmasın? Yani böyle polis ayağına keşif falan.
Yok. O öyle bir şey değil. Kuzgun denen adamın evine gittiğimde ben verdim adresi polise, yeni adresim diye.
Ne? Bunu nasıl yaparsın sen? Hani polis olmayacaktı?
Tamam biliyorum. Ama kızıma o kadar yaklaşmıştım ki. Düşünemedim o anda işte.
Tamam neyse artık. Geçti.
Merkez, şüpheli aracı bulduk yol kenarında. Sanırım terk edilmiş.
Anlaşıldı.
Şuna bir bakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.